Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Manchester City ve Dream serisi başlayacak birazdan. Düdük çaldı ve maç başlıyor. City maça başlıyor. Walker kaybetti şimdi. Sol kanattan geliyor. Kafa şimdi Kante. Kante indirdi. N'Golo Kante vurdu, az farkla dışarıda. Çok etkili geldi Kante bir anda. Cancelo kaybediyor. Karol ceza sahasına Max Gradel son anda dokunuyor. Kaleci ve uzaklaştırdı şimdi Foden. Phil Foden araya bir pas. Haaland. Yerde kaldı Haaland. Yatarak müdahale geliyor. Karol şimdi bıraktı Kante. Kante gidiyor. Kante araya bırakamadı. Ruben Dias araya girdi. Uzaklaştırdı şimdi Walker. Kaybetti Walker. Max Gradel. Önünde buldu, Max Gradel vurdu. Kalecide kaldı top. Ederson. Gradel'e geçit vermiyor. Ederson. Şimdi kaptı topu Kante. Ceza sahasına Max Gradel vuruyor. Ederson'da kaldı top. Tekrardan. Walker. Silva. Bernardo Silva sağ kanattan geliyor. City, Silva yerde. Topa müdahale ediyor hakem. Oyun devam etti. Gladon şimdi. Kante. Max Gradel. Cancelo araya girdi şimdi. İleriye doğru Silva. Sol kanada Foden'a. Foden aldı önüne, ceza sahasında Foden bıraktı. Haaland, top ağlarda gol. Erling Haaland. Bu maçı da boş geçmiyor Haaland. İşte böyle topu ağlara gönderiyor. Kante kafayı vurdu Akanji. Karol. Şimdi Kante. Kante gidiyor. N'Golo Kante kaybediyor. Ve ilk yarı bitiyor. Yarı başlayacak az sonra. Düdük çaldı ve ikinci yarı başlıyor. Gladon gol arayacak. Mr. Spiker. Şimdi De Bruyne. De Bruyne yerde faul.
Cancelo. Rodri. Kaybetti. Rodri şimdi atağa çıkacak. Thuram. Araya bıraktı. Koşuyor oradan. Araya bir pas Gladon'a, top gelmiyor İlkay. Haaland. Erling Haaland. Rakibine çarptı top. Kante araya bıraktı. Şimdi gidiyor Gradel. Max Gradel karşı karşıya, Gradel. İnanılmaz bir kurtarış kaleciden. Korner. Gradel karşı karşıya kaldı bir anda. Kaleci izin vermiyor. Orta. Mengi vurdu. Savunmadan dönen top. Ters vuruş. Kalecide kaldı Ederson. 65. dakika yükleniyoruz. Silva. Gol arıyoruz. Gladon. Haaland. Oliveira. Gladon. Şimdi Kante. N'Golo Kante bıraktı. Karol. Max Gradel. Araya bıraktı. Thuram kaybetti topu. Thuram tekrar. Karambol anı, Haaland araya girdi ve topu sağ kanada gönderiyor. Silva atağa çıkacak. O da kaybetti bir anda. Rodri. Rodri araya bıraktı. Şimdi Haaland'dan Foden'a. Foden geldi ceza sahasında. Foden çeviriyor. Kafa dışarıya. Net bir fırsat. Değerlendiremiyor City. Haaland. Haaland kaybediyor. Yerde kaldı Gladon. Gladon. Şimdi Kante. N'Golo Kante ceza sahasına girdi Kante. Pasını aktaramıyor. Dönen top. 90. dakika. Orta. Bir pas. Şimdi Gradel bıraktı. Thuram vuruyor. Dışarıya, offside. Thuram çok etkili geldi ama offside. Ve maç bitiyor. City 1, Spiker 0. Mücadeleyi kanalıma abone olmayı unutmayın.